Pekala. Bunu da asacağım. Çelenk çok tatlı görünüyor. Ve bu eski ampulleri kullanacağım. Ne yapacağımı biliyor musunuz? Birkaç saniye içinde anlayacaksınız. Bir kardan adam oldu.
Okay.
Oo, çok tatlı görünüyor. Hoşuma gitti. Ve bir eski dergiden bu dağları alacağım. Çok havalı görünüyor. Kış dağları ve ağaçları. Gerçekten çok dahiyim. Sanki penceremden böyle bir şey görüyormuşum gibi. Biraz rahatlayacağım ve en sevdiğim kolumu içeceğim. Biliyor musunuz? Durun bir dakika. Bir hayat hilesi istiyor musunuz? Bu şişeleri kullanarak böyle kullanışlı bir masa yapabilirsiniz. Her şey hazır. Şimdi ise oyuncağımı koyacağım. Çok tatlı.